Geçen haftadan beri Amerika'da menopoz sonrası hormon replasman tedavisi ile ilgili ilginç gelişmeler yaşanmakta. Amerika'da hormon replasman ilaçları Black Box, yani en ciddi güvenlik uyarısı kutusunda satılmakta. Tabii ki bunun sebebi meşhur iki bin ikideki W H I çalışması ve sonrasında kadınlara salınan meme kanseri korkusu. E, F D A biliyorsunuz Amerika'nın Gıda ve İlaç Güvenliği Komitesi. E, başına Doktor Marty Makary atandı. Marty Makary önderliğinde hormon replasman tedavileri ve özellikle de vajinal ös-, e, östrojen, e, kullanımı masaya yatırılıyor. E, bu Black Box uyarısının kaldırıp kaldırılmaması konusunda çok ciddi toplantılar yapılmakta. Ben de gelişmeleri yakından takip ediyorum. Kim, kim bilir, belki bir kar tanesi büyür, yuvarlanır, yuvarlanır, büyür, bir çığ gibi hepimizi etkiler.